Bu fani dünyada hepimiz yolcuyuz. Yalan dünya üzerinde gelip geçici yolcuyuz. Kıymeti kul nazarında gelip geçici yolcuyuz. Ecel gelir bulur bizi, yüreklere düşer sızı, götürülen kefen bezi, gelip geçici yolcuyuz. Doğan güneş de batacak, beden toprağa yatacak, baykuş üstünde ötecek, gelip geçici yolcuyuz. Günlerini heder etme, şaşma yolunu kaybetme. Elin boş Allah'ın huzuruna gitme. Gelip geçici yolcuyuz. Sayılıyor her nefesin, daralır göğüs kafesin. Kesilecek bir gün o bülbül sesin. Gelip geçici yolcuyuz. Gören gözlerin kararır, siyah saçların kırlaşır. Benzin kül gibi sararır. Gelip geçici yolcuyuz. Azrail canın alacak, geride neyin kalacak? Amelin varsa senle gelecek. Gelip geçici yolcuyuz.